Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Pakistan'ın Ankara Büyükelçisi Sirus Seccad Gazi, Afganistan'daki mevcut durum ve on dokuz Aralık'ta Pakistan'ın başkenti İslamabad'da yapılacak İslam İşbirliği Teşkilatı Dışişleri Bakanları Konseyi'nin on yedinci olağanüstü toplantısına ilişkin. Birleşmiş Milletler'in tahminlerine göre özellikle çocuklar olmak üzere Afganistan'da halkın yüzde altmışının ciddi açlık, yetersiz beslenme ve ilaç sıkıntısıyla karşı karşıya olduğuna işaret eden Gazi, Afganların hayatlarını etkileyecek çok sayıda faktör var ve durumu ele almak için dünya kamuoyunun uyumlu, hızlı, çok hızlı ve koordineli yanıt vermesi gerekiyor ifadesini kullandı. Kış aylarının Afganistan'da sert geçtiğini belirten Gazi, Kabil ve Afganistan'daki durum vahim ve ciddi. Muhtemelen şu anda dünyada ortaya çıkan en büyük insani kriz değerlendirmesinde bulundu. Gazi, İslamabad'da yapılacak toplantının amacının Afganistan'daki durumu tersine çevirebilmek için dünyanın dikkatini ülkedeki krize çekmek olduğunu vurguladı. Türkiye ile Pakistan arasındaki yüksek düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi ile ilgili olarak Gazi, Pakistan Başbakanı İmran Han'ın Ekim'de beklenen Ankara ziyaretinin yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle ertelendiğini ancak en yakın zamanda yapılması için planlamanın devam ettiğini söyledi. Gazi, toplantının gündeminin, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin yirmide İslamabad'a yaptığı ziyaret sırasında iki ülkenin imzaladığı stratejik ekonomik çerçeve anlaşması temelinde çok kapsamlı olmasının beklendiğini ifade etti. Türkiye ile Pakistan arasındaki ilişkileri, coğrafi komşu olmayan iki ülke arasında belki de dünyanın en iyi ikili ilişkisi olarak nitelendiren Gazi, Ankara ile İslamabad'ın ticari ilişkilerin geliştirilmesi konusunda bir çalışma yaptığını, bunun da iki ülke arasında yeni ihracat ve ithalat yolları bulmak için yeni ivme yakalamasının beklendiğini dile getirdi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.